Biraz daha başlangıça yakın pilotlarımız.
Sayın Sevim Güneyli, kendi hür iradenizle hiçbir etki altında kalmadan Sayın Serkan Gök'ü eş olarak kabul ediyor musunuz?
Tabii. Evet.
Sayın Serkan Gök, kendi hür iradenizle hiçbir etki altında kalmadan Sayın Sevim Güneyli'yi eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet.
Havada soruyu sorduk, cevabı aldık. İşlemi şimdi yerde de hep beraber gerçekleştireceğiz. O zaman ben de Türk Medeni Kanunu'nun bana verdiği yetkiye dayanarak Sayın Sevim Güneyli ve Sayın Serkan Gök'ü eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Paraşütle ilk uçuşumu gerçekleştirdim. Tandem uçuşu yaptım. Ferdi Hoca ile birlikte. Hakikaten çok güzeldi, çok keyifliydi. En ufak bir tedirginlik hissetmedim. Burada tabii arkadaşlarımızın, hocalarımızın profesyonel olması, bu işi profesyonel olarak yapmasının çok önemi var. Bu etkinliğimizi 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız münasebetiyle yaptık.
Amuru Sefi. Şereflendirdiler. Hasan Gül'e çok teşekkür ediyoruz.